Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bu videomda arkadaşlar size e, farklı tweeter'larla e, bir dinleti yapacağız. Bakalım e, tweeter karakteri seste ne kadar değişiklik e, yapıyor. Yani bir tweeter'ı değiştirdiğimizde e, neler değişiyor? Hep birlikte göreceğiz. Midrange'imiz e, Avatar M T U seksen bir. E, ilk tweeter'ımız Soundmax. Bakalım görelim neler olacak. Farklı tweeter'larla dinletisini yapacağız. Şimdi başlayalım.
Fast. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star.
Biraz ileri saralım.
Ain't up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Evet arkadaşlar. Hepsini aynı şarkıyla çekeceğim ki e, aradaki farkı görebilelim. Şimdi farklı bir tweeter'la deneyeceğim.
I said I'm call me a shooting
Evet arkadaşlar, şimdi Massive T A altmışı taktık. Bakalım.
I said I'm moving too far.
Mesela bu tweeter öteki Soundmax'e göre e, daha böyle soft, e, orta seslere biraz daha farklı. Yani üstlerde çok e, yüksek değil. Yani üst frekanslarda çok şiddetli değil. Daha böyle tonlu çalıyor. Evet arkadaşlar, bu tweeter'da şimdi bu e, kombinasyonda da Dator'un bu büyük S P L bir tweeter var. Şöyle göstereyim. Bununla deneyeceğiz.
Evet, bu tweeter'ın da dediğim gibi e, şeyi T altmış tarzında biraz daha kuvvetli. E, bu biraz daha üstleri okuyabiliyor. E, şimdi bu tweeter'ı da değiştirelim arkadaşlar, görelim. Evet arkadaşlar, bu da Reis'in yeni gelen T A yirmi yedi tweeter'ı. Bakalım bunda nasıl olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani e, tweeter e, ses sisteminde çok ciddi farklar e, olabiliyor aralarında. Yani tweeter'ları değiştirdiğiniz zaman sahnede e, vesairede çok ciddi farklar olabiliyor. O yüzden e, tweeter bu işte en son noktalardan bir tanesi. Hani hoparlör grubunda e, ne kadar detay çalarsa o kadar e, ses sistemi daha kalite detay oluyor. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.